Arkadaşlar ben Medet. Burası da Rasyonel Goy Goy. Şimdi öncelikle çay mı içersin yoksa kahve mi? Ben çay içiyorum kanka, onu söyleyeyim. Ee, çayı çok seviyorum. Harbiden çaysız yapamam. Evde sürekli bir demlik var. Ee, özellikle babam kendimi bildim bileli gece bir demlik bitirir. Net yani. Ha bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bu tartışılır <laughs> tabii ama mesela bazen kahvede çay içiyorum. İçtiğim çayı hesap etmiyorum. Çay ocağına gidiyorum. Çay ocağında da çay içiyorum. Muhabbet muhabbet taşıyor. Ondan sonra e, eve bir geliyorum. Böyle bir günün özetini böyle kafamda bir geçirirken günde on beş bardak çay içtiğimi, on beş yirmi bardak çay içtiğimi fark ediyorum ve <laughs> o gün uyuyamıyorum falan. Böyle bir çaycıyım yani. Ama e, kahve içen arkadaşlarım da var. Sürekli kahve kahve kahve. Bu arada çay bağımlılık yapmaz benim nezdimde ama kahve bağımlılık yapar. Peki kahve içen insanla e, çay içen insan arasında e, fark var mıdır? Sence var mıdır? Bir düşün mesela. Yani onun üstüne yapışmış. Mesela kahve içen bir adam e, onun üstüne yapışmış bazı şeyler sence var mı? Ya da çay içen adam. Mesela çay içen adam böyle mert midir? Öyle derler ya, çay içiyor abi merttir. Türkü severim ben, çay içerim abi koy falan böyle. <laughs> Abi böyle şeyler var mı mesela? Var maalesef ki. <laughs> Yani yine böyle cımbızla alıp böyle e, o insanların üstüne yapıştırmışız. Biz çok seviyoruz kanka. <laughs> Harbiden insanları böyle yaftalamayı, ondan sonra onların üstüne bir şeyler yapıştırmayı, yapıştırayım da kalsınlar falan maalesef var. Mesela ben bir gün çay ocağına gittim. Bizim bir abi var. Çok severim. Eee, <laughs> Cemal abi. Öyle çay içiyoruz falan. O zaten sürekli çaydan başka bir şey içmez. Bir gün kahve içtim de diye bana ipne dedi mesela. <laughs> Dedi yani oğlum dedi sen kahve mi içiyorsun dedi. Lan ne lan dedi o ipnemsi bir şey. Mesela anladın mı? Kahve içtim diye ipne oldum yani <laughs> mesela. Abi çok garip ya. Mesela beyaz yakalar gerçekten sürekli kahve mi içer? Mesela yapışmış değil mi ona? Abi ben beyaz yakayım ve kahve içmek <laughs> zorundayım kanka. Hani anladın mı? Ben mesela hatırlıyorum beyaz yaka ilk olduğum zamanlar hiç unutmam bak. İlk alışveriş yapacağım zaman yani e, bu onlu yirmili böyle Nescafe'nin e, paketleri var ya. O paketlerden üç dört tane alırdım. Atardım içine. Niye? Çünkü ben beyaz yakayım <laughs> anladın mı? Ama e, hiçbirini de içmezdim. Anladın? Yani böyle çok garip böyle insanın üstüne yapışan ve benim de denemem gerekiyor dediğimiz şeyler var bu hayatta. Bu da onlardan biri. Ee, çay içiyorsan türkü sevmek zorundasın. Ee, kahve içiyorsan Kesinlikle enerji arıyorsundur. İşte eee sosyalliğe çok açıksındır. Çünkü sen kahve içiyorsundur. Kahveyle poz vermeler, çok düşünüyorum modları. İşte benim hayatım çok yoğun. Ben çok yoğun bir tempodan geçiyorum falan. Of kahveyle ayılamıyorum ben ya falan. Of kahve var ya uf falan böyle, anladın mı? Ya da kardeşim, ben gelenekselciyim çünkü ben çay içiyorum. Sosyal bağlarım çok kuvvetlidir. Sadeliğe çok düşkünümdür. Of ben bir misafirimdir var ya, misafirperverimdir var ya. Of o var ya, hele ben bir adamla bir sohbet içerim. Hele çay koy gel falan böyle, anladın mı? Böyle şeyler yok. Ya böyle şeyleri bir kere böyle olmuş olsa bu mevzular, bir kere yoğun tempo çalışan bir adam tamam kahve içer, çay da içer. Çayda da kafein var. Ya da inşaat işçilerinin elinde sürekli kahve olması lazım <laughs> falan. Düşünsene amelelerin elinde böyle kahvelerle geziyorlar falan böyle. Hani anladın mı? Duvar ustası falan böyle elinde kahve var duvar ustasının falan. Olabilir bu arada. Olabilir. Ama insanların üstüne işte böyle şey yapmayın abi. Hani sen busun ve bunu yapmak zorundasın. Yani sen şehirde yaşıyorsun ve Instagram'ı takip etmek zorundasın. Sen köylüsün, e, ne bileyim işte havuzun şey e, horozun kaçta uyanacağını bilmek zorundasın. Ya da sen şusun busun zorundasın zorunda. Abi ben hiçbir boka zorunda değilim ya. Anladın mı? Ben insanım kanka, anladın? Ben hiçbir şeye zorunda değilim. Ben çay içiyorum abi. Anladın? Ben çay seviyorum kanka. Ben türkü de severim bu arada. Anladın mı? Belki şu da olabilir. Bak şuna bile katılıyorum. Hani çay içenlerle hani çay içenlerle kahve içenler arasında bir anket yapılmış olsa, tamam mı? Türküyü seven taraf daha çok çay içenler arasında olmuş olsa ve bu gerçekten tescillense yapılmış olan bir anketle. Bak bu da olabilir. Gerçekten olabilir. Çay içen adam belki türküyü daha çok seviyordur. Anlıyorum. Olabilir. Anladın mı? Ama ben zorunda değilim. Yani çay içiyorsam Serdar Ortaç dinleyebilirim <laughs> anladın mı? Ya da çay içiyorsam dubstep dinleyebilirim. Ne bileyim Hayko Cepkin dinleyebilirim. Yani çay içerken felsefe yapabilirim mesela. Hani kahve içerken mi yapılıyor sadece <laughs> gibi. Anladın mı? Hani çaycı mısın? İşte kahveci misin? Ben hiçbir şeyciyim abi. Ben insanım ya. Valla ben ben insanım. İşte çay seviyorum. Bizim Cemal abi var, onunla oturuyoruz. Muhabbet ediyoruz. dört beş kişi. Çaylar geliyor. Kahve içen yok çünkü <laughs> çay ocağında kahve yok. Bak ondan olabilir ha. Yani kahvenin satıldığı yerler biraz daha Ne bileyim şimdi hani Bağcılar, Esenler, Güngören bu tarz yerlerde çay ocaklarında kahve çok olmaz. Şey var, üçü bir arada dediğimiz hani o tozlarla yapılan kahveler var. Süt tozu koyuyor, kahve koyuyor, çal karıştırıyor, al sana kahve işte hani anladın mı? Hani böyle şeyler satılıyor tabii ama genel anlamda baktığımızda bizim çay ocağında o süt tozla şey o bile yok yani, anladın mı? Biz çay içiyoruz abi. Çay hem kolay bulunan şey olduğu için belki ondan hani gariban çay içer <laughs> moda olmuş ya da kendiliğinden böyle bir o insana işlemiş. Böyle bir şey yani. <laughs> Cemal abi. Cemal abiyi de anmış olduk buradan. Ama çay daha iyi arkadaşlar harbiden. Çok kolay bulunur. Yani fiyat performans ürünüdür çay. Çayı sevelim. Çay iyidir. Kendinize iyi bakın. Rasyonel goy goyla kalın.